Herkese merhabalar. Bugün size sirkeli kahvaltılık sos yapacağım, hazırlayacağım. Malzemeleri görüyorsunuz. Domates, biber, maydanoz, sarımsak, zeytinyağı, sirke olacak. Dilerseniz sirke kullanmayabilirsiniz. Ben daha önce yaptığım için bugün size biraz az yapacağım. Domatesleri ilk önce doğruyoruz. Blender'dan geçirmeyi ben tercih ettim. Siz kendiniz elle çok küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ben onu da yaptım. O da lezzetli oluyor, tabii farklı oluyor. Yine böyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyoruz. Blender'dan geçireceğiz domatesleri. Domateslerimiz bu şekilde olacak. İsterseniz biraz daha iri bırakabilirsiniz ya da biraz daha çekebilirsiniz blenderdan. O yine sizin zevkinize, damak tadınıza kalmış bir şey. Ara ara kontrol etmekte fayda var. Çünkü çok erimesini ya da az pişmesi gerekmiyor. Çünkü onun tam bir ortası olması gerekiyor. Malzemelerin hepsini birlikte koyacağımız için. Evet, ben biberleri bu şekilde hani sivri biber olarak tercih ettim. Acı değil tabii, tatlı da alabilirsiniz, acı da alabilirsiniz. Dediğim gibi bu sizin kendi zevkinize kalmış. Bütün malzemeleri güzel istediğiniz ölçüde doğrayabilirsiniz. Biraz iri de olabilir. Tabii biz bu şekilde sevdiğimiz için biraz ufak doğradım. Bunu biraz daha iri doğrayabilirsiniz. Evet, malzemelerini hepsini birden içine katıyoruz aynı anda. Biberi, maydanozu, sarımsağını koyuyoruz. Yalnızca bir dakika kadar bir kaynatıp bekliyoruz. İçine birazdan zeytinyağını ilave edeceğiz. Evet, zeytinyağını biz yağlı sevdiğimiz için ben biraz fazla koyuyorum. Tabii normal yağ da kullanabilirsiniz. Bu yine sizin zevkinize kalmış. Zeytinyağının zararı olmadığı için biz lezzetini de sevdiğimiz için biraz fazla koydum.
Sirkesini ben biraz fazla koydum ama yalnızca bir kaşık koymanız yeterli olur. Biz sirkeli de sevdiğimiz için biraz fazla koydum tabii. Evet, hazır. Altına mutlaka bir mutfakta kullandığınız bir havlu falan mutlaka koyun. Dolum yaparken de dikkat edin. Elinizi yakmayın. Yine bir bezle dolumunu yapın. Evet, kahvaltılıklarımız hazır. Yine farklı tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.